Evet arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle bir e, yani insanları e, insanları yani bu spor yeri oluşturacağız arkadaşlar. İnsanlar da gelip burada spor yapacak ve biz de para kazanacağız. E, şuradaki dede diyor ki bunları eline al diyor.
O dede mi?
<laughs> Evet dede. Buraya koy diyor. Sonra bir tane daha al diyor.
Ha sü.
Su mu Eren? Ne demek?
Evet. Bilmiyor musun?
Biliyorum, Ronaldo su yapıyor ya arkadaşlar, onu diyor. Arkadaşlar şimdi bunlar e, müşterilerimiz gelsinler.
Ha sen bunu alabilirsin. beş yüz para.
Hani Eren? Tamam, nerede?
Ee, sende yok mu dükkan falan yazmıyor sende anne.
Yok, bende dükkan yazmıyor, bilmiyorum.
Ha şunu kapatman lazım. Buna bas çıkar.
Arkadaşlar şimdi bunlar müşteriler, gelin müşteriler gelin. Kemal'in mekanına gelin.
Kemal'in mekanı güzel.
Evet güzel. Vay, bunlar burada spor. Oo, kendilerini geliştirdiler arkadaşlar. Biraz daha koyalım.
Geliyorum gelin müşteriler.
Biraz daha koyalım.
Ya bana Robux ver diyor. Oyun Robux istiyor benden.
Oyun senden Robux mu istiyor?
Ee, param yok ki benim o yüzden demek.
Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, Eren'in oyunda Robux'u yok.
Evet.
Vay. Spor yapıyorlar. Vay, kasları oldu be.
Kimin?
Gelen müşterilerin kası çıktı.
Kasa çıktı.
Baklavaları göründü. <laughs> Bu neymiş? Spor salonu. Yükseltelim. Vay, daha iyi oldu.
Ne oldu?
Bir daha yükseltebiliyor muyuz? Yaşlı amca şu an konuşuyor. Neyse.
Para istiyorum.
Vay, bir daha yükselttik. Spor salonunun seviyesi üç arkadaşlar. Bu neymiş? Bundan koyabiliyoruz. Oyunda kendimizi kasmaya başladık. Başladık.
Bu ne lan? Enerji mi topla?
Döndürelim. Ya bir türlü şuraya.
E biz kas çalışamayacak mıyız? Böyle kaldık.
Yandık ya. Arkadaşlar koydum. Güzel oldu ha. Kendimiz de yapabiliyoruz galiba.
Ben bakayım.
Yok, yapamadım.
Nerede kas çalışabiliyoruz bakacağım.
Vay, müşteriler geliyor.
Burada mı?
Gelin müşteriler gelin. Mekan, Kemal'in mekanına gelin. Vay. Herkes çalışıyor. Ha, şu kızı almayı unutmuşum. Hı, gel kız.
Ha, ha çalışma yeri buldum.
Vay. Biraz daha güçlendirebiliyor muyuz? Paraya ihtiyacım var diyor.
Dükkana geldim. Eren senin az önce bana gösterdiğin şey nerede?
Ne?
Para.
Lan yakmışsınız burayı.
Eren senin az önce bana gösterdiğin şey nerede?
Şu.
Şu mu?
Sende
on dokuz Robux'muş.
sende daha az. Alacak mı?
Bakayım yetiyor mu acaba? Aldım arkadaşlar.
Aldın valla.
Robux'la size biraz para aldım arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzda sizler için yapmaya çalışıyoruz. Şöyle güzel şeyler koyalım. Şunları da şöyle koyalım. Şurada çalışsın bunlar da.
Bunlar yükselt diyor.
Müşterilerim gelip gidip bana diyor ki biraz yükseltsene ya diyorlar.
He.
Hop hop hadi gelin gelin. Gelin Kemal'in mekanına.
Oo.
Vay.
Kim geldi böyle ona?
Eren'e zengin biri gelmiş.
Ya da burası coştu. O yüzden geldi herhalde.
Eren'in mekanı coşmuş. Benimle dalga geçiyor. Bir tane daha alabiliyor muyuz acaba?
Verin para verin.
Dükkandan dört yüz on beş para.
Anam gitti.
Acaba bir tane daha alabiliyor muyuz?
Evet. Bu ne? Kas çalışma yeri diyor.
Bir tane daha aldım arkadaşlar.
Diyor ki burada kas çalışabilirsin diyor.
Robux kullanarak lütfen beğenip beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Robux da sizler için bir daha aldım.
Şuradan kas çalışayım biraz. Ben de güçleneyim.
yüz otuz dokuza yine bundan bir tane daha koyalım. Her taraf bisiklet kaynıyor. Bir tane daha koşma makinesi koyalım. Şuraya.
Oh.
Şuraya koyak o zaman. Evet koydum. Evet. Koyalım. Her şeyden koyuyorum. Koyuyorum arkadaşlar bunu da. Koydum. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Müşterilerim. Vay dede geldi. Selamun aleyküm dede. Arkadaşlar dede şimdi ma- makineleri kıracak. O kadar kaslı ki.
Ne makinası be.
Vay bir sürü para bıraktı. Vay bir de iki üç tane şeye biniyor. Zengin ettin bizi dede. Vay çok güzel bir oyunmuş. Her yer para kaynıyor. Allah makinem yanıyor. Dede o kadar güçlü ki makineyi yapmış. Ver lan parasını. Yükseltelim arkadaşlar mekanımızı. Vay.
Dede sayesinde. Hello merhaba diyor. Vay, buraya legendary olunca geleceksin yani diyor, güçlenince diyor. Dede selamun aleyküm dede. Vay, burada kendimizi de kazıp burada da kendimizi kasıyoruz arkadaşlar. Vay, kendimizi de güçlendirebiliyormuşuz demek ki. Hadi hadi kendimi güçlendireyim ya. Azıcık güçlenelim ya. Oyunda çok kassızız, güçsüzüz, çöp adamız. Vay, kendimi güçlendirdim herhalde. Vay, artistlik taslıyorum da ekran böyle kaldı. Kilitli diyor arkadaşlar burası. Vay eren, sen burada mı çalışıyorsun?
Uy. Gücümü görsen ne oldu bana öyle?
Vay, kendi mekanımıza nasıl geri gideceğiz?
Bak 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 gücüme bak.
Hı.
Bak.
Sandığı açıyorum arkadaşlar.
Bak bir.
Vay. Eren arkadaşlar çok güçlenmiş. Bana artistlik taslıyor. Var ya var.
Very haram.
Arkadaşlar bakın Eren'e.
<laughs> Ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Çalışıyorum arkadaşlar. Ben de çalışacağım. Neyse biz dükkanımıza gidelim. Bir sürü müşteri gelmiş.
Enerji kırk dört Robux mu? Oha.
Enerji kırk dört Robux mu? Harbi çok pahalı. Arkadaşlar gidelim yine çalışmaya buraya.
Yine bu adam geldi. Zengin adam geldi yine. Çok şanslı.
Eren'in mekanına ikide bir zengin adam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben de kendi yerimi güçlendireyim biraz.
Oy. Ha. Yaşlı dede geldi.
Vay, benim seviyem beş.
Yaşlı dededen Yaşlı dededen daha güçlüyüm artık oradaki.
Vay artık. Arkadaşlar burayı tamir etmek gerekiyormuş. Oyun öyle diyor. Dede yaktım be.
Ya bu dede bana da geldi şimdi yakacak buraları.
<laughs> Dede bizim burada mangal pişirmek için yakıyormuş.
Allah geldi. Hayır, aha geldi dede. Oha dede çok hızlı çıktı.
Dede ortalığı yaktım, sana göstereceğim dede.
Oh.
Dede yak.
Sakın yakma bak.
Yerine yeni bir tane koydum.
Ha bu yakmıyor.
Arkadaşlar tamir edeceğim şimdi.
Oh bu yakmadı. İyi. Çok şanslıyım. <laughs>
Allah, bu ne? Yine beni buraya getiriyor. Biraz diyor kendini güçlendir diyor oyun. Ama ben güçlendirmiyorum. Ben güçsüz kalmak istiyorum.
Geldim. Hadi gelin içeri.
Vay. Bir sürü kişi geldi mekana. Vay dede yine geldi. Ee, ortalığı bu sefer daha çok yaktı. Dede sana göstereceğim dedi. Dede kaşındın dedi.
Dedeye savaş açacak.
<laughs> Dedeye vallahi <laughs> savaş açacağım. Geliyor ortalığı yıkıp gidiyor ya.
Döveceğim o dedeyi.
Hı. Doğru. Aa, sen geldin mekanıma.
Diyor ben gelmedim.
Ee, öyle gözüküyor.
Aa arkadaşlar oyundaki oynayanlar şu an e, bize müşteri geliyormuş. Ama tabii onların kopyaları, bunlar robot oynuyor oyunda. Yani gerçek insanlar değil. Bizim karakterlerimiz başkalarına müşteri görünüyor. Eren'de de ben görünüyormuşum. Allah paralar gitti. Allah paralar gitti. Vay ama güzel oyun ha. Beğenirseniz arkadaşlar devamını getirmeye çalışacağım.
Hı.
Vay arkadaşlar şimdi salonumuzu bir kere daha güçlendirelim. Paraya ihtiyacım var diyor.
Hı.
Paraya ihtiyacım var diyor. Fakirsin diyor. Fukara diyor bana. Vay başlangıç arabası elli elmasmış.
Bu kim be?
Bizim elmasımız yirmi altı arkadaşlar.
Tipsiz birisi geldi.
Biraz daha kendimizi kasacağız.
Kim?
Vay arkadaşlar Eren'in soluna garip garip insanlar geliyor. Neyse arkadaşlar burada da bitirelim. Bugün sizlerle kas geliştirme oyunu oynadık arkadaşlar. E, yüzümü gösteremiyorum oyunda. Oyuna bir şey olmuş arkadaşlar. Beğenirseniz devamını getirmeye çalışacağım. İlk olarak şu müşterileri bir, bir alalım arkadaşlar mekanımıza.
Yaktınız yine mekanımı.
Yakmışlar Eren'in mekanını. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.